Arda İmbat Madencilik'ten oyuncularla beraberiz. Ben başlamak zorundayım artık sevgili. Bilmiyorum ismini ama. <laughs>
Nezir'dir kendisi arkadaşımız.
Güzel bir maç oldu gerçekten. Final Four'a kalmayı başardınız. Zaten buraya şampiyonluk apolitiyle gelmişsiniz. Türkiye şampiyon apolitiyle. Neler söylersin maçla ilgili?
Maçla ilgili şunları söyleyebilirim. Birlikte eğlenerek ve rahat bir yenmek amacıyla çıkıyoruz. Eğlenip kazanıp finale kadar gitmeyi düşünüyoruz. Geçen senenin de tesadüf olmadığını kanıtlamak için buradayız bu sene. Allah izin verirse finale kadar gidip Türkiye şampiyonu olmayı planlıyoruz.
Başarılar diliyoruz siz de oraya kadar kalırsanız. Sevgili Ataberk, senin yani performansınla ilgili konuşmak istiyorum birazcık. Çünkü senenin başından beri, yani turnuvanın bu sezonun başından beri senden böyle bir performans bekliyoruz. Kendini saklıyorsun gibi geliyordu bize ama neler söylersin bununla ilgili?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum ve rakip takımı tebrik ediyorum. Hedefimiz burada şampiyonluğu oynamak. Umarım başarabiliriz ve başaracağımıza da inanıyorum açıkçası. Bu şekilde teşekkür ederim.
Siz neler söylersiniz?
Bütün arkadaşlarımın eline sağlık. Hedef şampiyonluk.
İmbat Madenciliği kutluyoruz sevgili izleyenler. Haftaya görüşmek üzere. Final Four var haftaya. Bizden ayrılmayın. Hoşçakalın.